Zamanında otoparkta test ettiğimiz ve on üzerinden epey düşük bir beş falan vermiştim galiba ben bu arabaya. Problemleri aklımda değil. Aklımıza getirmek için gelin isterseniz hafızamızı tazeleyelim. antçetin nokta com'a giriyoruz. Hemen incelemeler kısmına giriyoruz. İncelemeler kısmından da tüm test sürüşlerim için buraya tıklayın yazıyor ya. Buraya tıklayın'a tıklıyoruz. Ant Çetin'in hayatında test ettiği iki yüz elli beş tane otomobilin hepsinin videoları ve test yazıları ve puanları burada var. Bunların içerisinden biz şu anda ne arıyoruz? Clio R S arıyoruz. Clio R S. Baktığımız araba iki bin on beş, yani Clio dört R S. Bak kaç vermişim? on üzerinden beş vermişim. Test tarihi de iki bin on altı. iki bin on altı Nisan ayında test etmişim. Hemen tıklayalım bakalım. Buradan artılarını eksilerini hemen bakıyoruz. Dijital göstergeler güzelmiş. Sürüş dinamikleri güzelmiş. Evet, yol tutuşunu esasında beğenmişim. Neleri beğenmemişiz? Konfor, yalıtım, malzeme kalitesi, kulakçık yerleşimini beğenmemişim. Bir de fiyatı yüksek gelmiş. Bunlar eksileri. Ford Fiesta her ne kadar sürücü otomobili babında muhteşem bir araba da olsa, çok keyifli de olsa, yanlışım varsa düzeltin. Yaklaşık bir senedir falan bu arabayı satmaya çalışıyorlar. Kimse almıyor. Nedendir bilinmez. Bunu da kapa. Golf altı R. D Q iki yüz elli şanzımana sahip. Volkswagen grubunun en sağlam şanzımanlarından biri. Motor gene son derece sağlam. Haldex yağını değiştirmişler. Trigger seti değişmiş. D S G filtresi yağı falan değişmiş. Güzel. Teknik verilerde zaten ne kadar performanslı olduğunu gösteriyor. Evet, bu.